Merhabalar. Sendromsuz Pazartesi sohbetlerindeki bu haftaki konumuz rotator kaf yırtığı. Peki rotator kaf yırtıkları nedir? Omuzdaki döndürücü kas grubu dediğimiz dört tane kastan oluşmuş herhangi birinin yırtılmasından kaynaklanan ağrılı bir durumdur. Neden olur? Ağır sporlardan, antrenmanı iyi yapılmamış sporlardan, ani ağır hareketlerden, dejenerasyondan dolayı ileri yaşlardaki kıymetli büyüklerimizde bunların hepsinde olabilir. Peki ne oluyor? Bu rotator kaf dediğimiz kaslar humerus başı dediğimiz omuz kemiğinin başıyla köprü kemiği, köprücük kemiği ve arkadaki e, skapula dediğimiz kürek kemiği arasında oluşan kasların bir şekilde yırtılmasıyla meydana gelen ağrılardır. Bunlar neler olur? Hasta omzunu kaldıramaz. Omuzunu arkaya doğru gidemez. Kadın hastalarda iç çamaşırını değiştiremez. Bunlar hepsi sıkıntı yaratır. Günlük yaşantısına sıkıntı olur. Erken evre yırtıklarda fizik tedavi ve medikal tedavi, ilaç tedavisi faydasını gösterir. İyi bir fizik tedavi, omuz terapisiyle uğraşan özellikle iyi fizik tedavi fizyoterapistler tarafından gerçekten ciddi anlamda başarı sonuçlanabiliyor. Peki ileri dönemlerdeki yırtıklarda ne yapıyoruz? Genellikle cerrahi tedaviler. Cerrahi tedaviler neler? Bunlar kapalı ve açık tedaviler oluyor. Artık günümüzde genellikle kullandığımız yöntem kapalı artroskopik yöntemler. Bu yöntemlerde ne yapıyoruz? Yırtılan kası yırtıldığı yere birbirine çapalarla bağlıyoruz. Ve bunlar harekettimizin tekrardan ağrısız bir şekilde kazanmamızı sağlıyor. Ne yapıyoruz bunları yaptıktan sonra? Hemen fizik tedaviye başlıyoruz. Fizik tedaviye başladıktan sonra günlük yaşantımız devam ediyor. altı haftalık bir fizik tedaviden sonra iyi yapılmış bir cerrahiyle mutlaka başarılı sonuçlar elde ediliyor. Rotator manşet yırtıkları tedavi etmezse ne olur? Rotator manşet yırtıkları tedavi edilmezse mutlaka sıkıntılı bir hayat sizi bekliyor demektir. Bunun sonucunda mutlaka frozen shoulder denen donuk omuz hastalığına veya omuzun yukarı kaymasından dolayı cuff tear artropati denen bu kas yırtıklarından dolayı eklemin zarar vermesine ve gerçekten büyük ameliyatlar gerektiren sorunlara yol açabilir. Rotator kaf yırtığınız varsa, omuzunuzu kaldırdığınız zaman ve el bileğinizi arkaya doğru getirdiğiniz zaman ağrılarınız varsa mutlaka bir ortopedi ve travmatoloji uzmanına başvurmanızda fayda var. Çünkü ilerleyen dönemlerde gerçekten önemsemediğiniz şeyler ciddi anlamda problemlere yol açabilir. Tekrar görüşmek üzere, iyi haftalar diliyorum.